Arkadaşlar bakın ne deney yapıyoruz bakın. Şimdi e, bakın teker teker tek çubukla bizim e, özel yaptığımız çubukların tabii ki içerikleri ve incelikleri çok ayrı. Tek tek çalışmıyor. Biri Kivrem'de, biri bende, tek tek çalışmıyor. Ben de tutuyorum, Kivrem de tutuyor. Bakın tek tek çalışmıyor. Şimdi bakın arkadaşlar. Özellikle benim çubuk gönderdiğim arkadaşlar size hitaben çekiyorum bu videoyu. Bakın yürü Kivrem.
El ele tutuşup gezdiğim anı
Geldi mi? Bak şimdi bir daha geliyorum arkadaşlar. Tesadüf olduğunu olmadığını kanıtlayalım diye.
unutursun diye çok korkuyorum.
Şimdi e, benim özellikle çubuk gönderdiğim arkadaşlar bunu dikkatle izlesinler. Bakın. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şimdi tek tek tutalım. Sen oradan geç, ben buradan geçeyim. Bakın tek tek de çalışmaz. Çünkü bunlar bir elmanın yarısı gibi, bir bütünün parçası bunlar. Dolayısıyla tek tek bizim çubuklarımız çalışmaz. Ha bir de bizim çubuklarımızda derinlik alma olayı yoktur. <coughs> Yerde gümüş paralarımız gözüküyor değil mi gümüşlerimiz? Gözüküyor mu? Yakın çekim yap. Gel üzerinde çek, üzerinde çek. Yerdeki deney için arkadaşlar açıkta oldu diye düşünmeyin. Toprağa temas etmesi yeterli. Bizim sistemimizde öyle. Gördüğünüz gibi bir de arkadaşlar doğu ve batı istikametleri, yani bir daire düşünün. Daireyi çiziyorum buraya. Cismin olduğu yere daireyi çiziyorum. Şu an şurası güney. Burası kuzey. Bu taraf batı. Bu taraf doğu arkadaşlar. Şimdi yönü en şiddetli olarak ana e, yönlerden verir. Bir de kırk beş derecelik açılardan verir arkadaşlar. Yani şu açılardan en e, kuvvetli e, şeyi bu açılardan alırsınız. kırk beş derecelik açılardan. Yani şu aralarda iyi olmaz. Şu arada iyi olmaz. Ya bu açıdan, bu açıda zayıf verir arkadaşlar. kırk beş derecelik açılarda zayıf verir. Örneğin doğu istikametinden net açıdan geldiğinizde çok kararlı bir yön verir size. Kuzeyden aynı istikametten geldiğinizde çok kararlı verir. Fakat kuzeydoğudan kuzeydoğuya kırk beş derecelik açıyla gelirseniz arkadaşlar burada biraz daha zayıf verir. Çünkü bunlar ana yönler değil, ara yönler. <coughs> Şimdi <clears throat> bir de şöyle geçelim. Gel Kivrem.
Şimdi yerde ki, ki önce kuruyoruz çubuklarımızı, yürüyoruz şimdi. Görüyor musunuz arkadaşlar? Ee, birbirimize çubuğun enerjisini birbirimize tamamlıyoruz arkadaşlar. Ne yapmış oluyoruz? Seri bağlantı yapmış oluyoruz. Eğer tutmasak vermez. Hiçbir hareket vermez. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Aynı şekilde kuzey istikametinden gidersek, yani güneyden kuzeye doğru gidersek, malzemenin doğu istikametinden tam doğu istikametine geldiğinde kararlı bir şekilde verir. Aynı şekilde kuzeyden e, ku, e, malzemenin kuzeyinden doğu istikametinden batı istikamete yürüdüğümüzde tam kuzey istikametine geldiğimizde aranan cismin yine aynı şekilde yön verir bize. Üstüne gidelim. Bakın üstünde ne yapacak arkadaşlar? Bazı arkadaşlar e, böbrekle, şunla, dalakla, kasla, yürekle, beyinle olduğunu söylüyor ya. Şimdi bakın. Şimdi böyle tutuyoruz. Bakın. E, hani böbrekle ilgili olduğunu söyle. Evet, diğer çubuklar böbrekle ilgilidir. Ama bu bizim yaptığımız çubukların böbrekle veya beyin enerjisiyle, beyin nöronlarıyla hiçbir ilgisi yok arkadaşlar. Şimdi tekrar tekrar geliyoruz bakın. Geliyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani hedef noktanın üzerindeyiz diyor. Tekrar geleyim anlaşılması için. Şimdi tabii ki diğer çubuklarla bunu e, aynı e, statüde gören arkadaşları hak veriyorum. Onlar diğer çubuklara göre e, söylüyorlar. Söyledikleri de doğrudur. E, ancak bizim yaptığımız çubukların normal klasik radyestezide kullanılan çubuklarla hiçbir alakası yok arkadaşlar. Şimdi e, bu, bu, bu zaten onun delili. Bakın. Yürüyoruz eşit adımlarla ve e, teker teker tutsak da aynı şekilde. Tut. Böyle. Teker teker tuttuğumuzda da aynı şekilde. Üzerine geldiğimizde çarpısını verir. Gördüğünüz gibi. Şimdi ben de tutsam. Hani bazı e, çubuklarda arkadaşlarımız diyor doğrudur da söyledikleri doğrudur. Kesinlikle onunla ilgili bir tartışmanın hiç anlamı yok. Çünkü binlerce kez denenmiş şeyleri tartışmanın bir anlamı yok. Fakat bizim yaptığımız çubukların onlarla hiçbir alakası yok arkadaşlar. Şimdi dolayısıyla iki kişilik tuttuğumuzda da biz ona istediğini verdiğimizde o da bize istediğimizi verir. Şu anda biz bunları sadece altın ve gümüşe duyarlı yaptık. Orada gümüşlerimiz var.
Altın daha iyi bir iletkendir arkadaşlar. Dolayısıyla altının olduğu yerde öncelikle altını görür. Şöyle de altınlarımızı koyalım. Anlaşılması için. Şuraya altınlarımızı koyuyoruz arkadaşlar. Anlaşılması için. Şimdi e, burada esas olan arkadaşlar e, aranan cismin toprağa kesinlikle temas etmesi. Ben şimdi size basit bir deney daha yapacağım. E, şimdi bunun şurada şu noktada gümüşümüz var. Bu noktada altınlarımız var. Altın daha iyi bir iletken olduğu için arkadaşlar. Şimdi ben arasından geçtiğim zaman benim çubuklarım altının daha iyi iletken olmasından kaynaklı olarak bize e, altına yön verir. Şimdi ben <coughs> tekrar yürüyorum ikisinin arasına doğru. Bakın yürüyorum. Gördüğünüz gibi hemen altına yön verdi. Halbuki burada gümüş yüksükler daha ağır arkadaşlar. Şimdi peki hani toprağa değmesi diyoruz arkadaşlar. Bakın klasik yöntem çubukları bizim çubuklarımızdan ayrıştırın. Ee, şimdi toprağa temasını engellemeye çalışıyorum. Bir karton parçası. Altını buraya koyuyorum. Ha şimdi altın bir öyle deneyelim. Öyle bir görün, ondan sonra onu yapacağım ben.
Şşt, çubuklar oraya koymuş.
Evet. Şimdi bakın altını altının toprak toprağa olan temasını kestik arkadaşlar. Şu an altınlarımız toprağa temas etmediği için onu görmez. Neyi görecek o zaman? Toprağa temas eden gümüşlerimizi görecek. <coughs> Peki, peki bunu bu gümüşlerimizi de bunun üzerine koyalım. Toprağa temasını kesmek için. Arkadaşlar iyi anlaşılsın burası. Bizim çubuklarımız beyin dalgasıyla falan çalışmaz. Tamamen tekniktir. Çalışma sistemi tamamen teknik donanımlı bir çubuktur. Dolayısıyla beyin nöronlarının hareketleriyle veya klasik çubukların e, çalışma prensipleriyle hiç alakası yok arkadaşlar. Sadece tek bir benzerliği var, hareket şekli. Şimdi bakın ikisinin de altını top, altına karton koyarak toprakla olan temasını kestik. İkisine de vermez arkadaşlar. Kesinlikle vermez. Çünkü vermesi için mutlaka cismin aranan metalin toprağa temas etmesi gerekiyor arkadaşlar. Şimdi ben anlaşılsın diye tekrar geçiyorum. Hatta üzerinden geçeyim. Bakın.
Üzerinde de vermez. Bu şudur arkadaşlar. Ee, biz daha önceki videolarımızda e, cisimlerin toprağa girdikten sonraki sıfır olayını anlattık arkadaşlar. Ee, klasik yöntem çubuklarla e, radyestezi yapan arkadaşlar e, bunu anlayamadılar. Anlama, anlamalarını beklemiyorum. Ancak benim dediğimi elektrik, elektrikçi, elektronikçi, fizikçi arkadaşlar, kimyagerler bilebilir bu durumu. Şimdi bu, tekrar gümüşe geliyorum. Bakın gümüşte de bir hareket vermez. Ama hemen gördüğünüz gibi bunu bırakalım, toprağa değsin. <coughs> Toprağa değdiği an, bakın gümüş değmiyor, gümüşe yön vermez. Toprağa değdiği an hemen altına yön verir. Üzerine gideyim arkadaşlar. Üzerinde ne yapıyor? Çarpısını veriyor. Yani e, aranan metalin mutlak surette toprakla teması şart. E, e, böyle toprağa temas etmeyen binalarda e, ve yalıtkan yerlerde olan cisimlere vermez. Mesela ev işlerinde. Örneğin diğer şeyler ev, ev adamın ağzındaki altın dişi verir. Diğer klasik çubuklar. Ya, e, veya kadının kolundaki bileziği verir. Bizimki vermez arkadaşlar. Bizimkinin verebilmesi için mutlak surette toprağa temas etmesi lazım. Toprağın içinde olması lazım. Şimdi tekrar geliyorum. Gördüğünüz gibi. Peki e, gümüşlerimi de koyuyorum. Tekrar kartonumuzu ayırıyoruz. Şimdi tabii ki yine altını verecek. Fakat e, ben e, gümüşe doğru yönümü dönüp gittiğimde, istikametimi gümüşe, gümüşe doğru yaptığımda, gümüşün üzerine geldiğimde arkadaşlar gördüğünüz gibi çarpısını yapar. Altındaki olduğu gibi. Ama altın ve gümüşün olduğu yerde zaten bakırı görmez arkadaşlar. Ben size bir örnek, hemen bir bakır bulayım. Getireyim bakın. Şunu iyi görün. Bronz para. Şimdi şuraya atayım. Toprağa da temas ettireyim. Çünkü bakırı iptal ettik biz bunda. Bakırla ilgili sorunlarımız olduğu için iptal ettik. Doğada çok e, bakır var ve e, yoruyor insanı arkadaşlar. Mermi kovanıdır vesairedir. Şimdi bakırı vermedi. Hiçbir şekilde de vermez. Şimdi tekrar gidiyorum. Gördüğünüz gibi önce, öncelikle altınımıza veriyor. Peki ayrım noktasını nasıl yapacağız? Burada üç parça altınımız vardı. Elimize bir tane küçük parça altın alıyoruz.
Bu şu an altın ve gümüşü arıyor arkadaşlar. Biz çubuğumuza altını temas ettirdiğimizde aradığını bulmuş oluyor. Dolayısıyla altına gitmez arkadaşlar. Neye gider o zaman? Gümüşe gider. Biz ayrımı da öyle yapıyoruz. Bakın. Gördüğünüz gibi. Şu an yine arasında gidiyorum. Toprakta yine. Ama biz çubuğun aradığı cismi çubuğumuza vermiş oluyoruz. Onun için aramaz artık.
Bunu yiyorlar.
Yerdeki altını göster.
Yerdeki altınlarımız da burada. Yerdeki altınlarımız, yerdeki gümüşlerimiz de burada arkadaşlar. Maşallah Kivrem'de var ya şey gibi, parmağı gibi, vezir parmağı gibi yüzük var adamda. Şey gibi, e, baba hep kalın kalın.
Malatyalı. Dadaş.
Neredeyse kendi şeyime takacağım kadar büyük.
<laughs>
İstersen abartma. Hafıza.
Yani parmağıma.
Baba, baba eli küreceğim.
Heh.
<clears throat> Hafızam bitiyor.
Hı.
Hafızam bitiyor çabuk.
Evet, tekrar bakıyorum ve sonlandırıyorum. Altın elimde, bakın gümüşe veriyorum. Şimdi altını bırakırsam arkadaşlar, altın daha iyi bir iletken olduğu için aradığı da yok şu an elimde. Evet, şu an altına verir.
İkisini birleştirdiğimiz zaman ne oluyor küreciğim?
Gördüğünüz gibi. Efendim?
İkisini birleştirdiğimiz zaman ne oluyor? Gümüş altını.
İkisini birleştirirse, ikisini birleştirelim. Evet. Güzel bir soru. Peki nasıl ayıracağız? Şimdi bakın. Şimdi gittik. Ne verdi? Yön verdi. Peki burada yine yüksüğümüzü aldık. Şimdi bu altın var mı yok mu? Veya gümüş mü? Şimdi bakın, altını elimize aldığımızda veriyorsa evet orada gümüş var diyoruz. Altını bırakıyoruz. Gümüşü alıyoruz arkadaşlar. Yine verirse hem gümüş hem altın demektir. Bakın. Yine veriyor. Hem gümüş hem altın var diyor yani. Yani eğer ayrı ayrı olursa onu tekrar anlatmaya gerek yok. Bunu aradığı cismi ne arıyor bu bizim sistemimiz? Sadece altın ve gümüşü arıyor. Siz buna altını değirdiğiniz zaman altını aramaz oluyor. Gümüşü aramaya devam ediyor. Siz buna gümüşü değirdiğiniz zaman gümüşü aramıyor artık çünkü kendisinde altını aramaya devam ediyor. Dolayısıyla bu şekilde mevcut noktada tespit ettiğiniz yerin altın mı gümüş mü veya karışık mı olduğunu bu şekilde anlıyorsunuz. Zaten bronz, kurşun, demir, alüminyum, bakır, kalay bunları görmüyor arkadaşlar.
Çubuklar peki altın bulursa kaç metrede çekip götürüyor?
Ha. Altın miktarına bağlı. Mesela diyelim ki arkadaşlar,
Minimum maksimum vardır ama.
şimdi arkadaşlar burada toplamda on buçuk gram altın var. Bunu yüzeyde olduğu için yirmi metreden verir burayı. Yaklaşık olarak. Ama miktar yüz grama çıkarsa elli metreden verir. bir kiloya çıkarsa iki yüz metreden verir. iki yüz elli metreden verir uzaklık olarak. Kilogram arttıkça daha uzak noktalardan verir. Ama küçüklere mesela bir grama iki grama on metre mesafeden gittiğinizde vermez, anlayamazsınız. Yani çubuk çok zayıf verir.
Tamam, bitir.
Hepinize kolay gelsin diyorum. Sağlıklı kalın, sağlıcakla kalın.